Herkese merhaba. Ben de bundan sonra YouTube kanalımda ağırlıklı olarak Trabzonspor ama Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş gibi Süper Lig'in büyük takımları hakkında farklı ve özgün içerikler üretmeye çalışacağım. Bugün tamamen Trabzonspor'u ele alan bir kısa bir video çekme kararı aldım. Trabzonspor'un iki tane transferi var yaz transfer döneminde. Biri Wagner Pina, biri bugün açıklanan Paul Onuachu. Wagner Pina 3 milyon euro transfer edildi, herkesin malumu. Pedro'nun takımdan ayrıldıktan sonra takıma katılan bir oyuncu. Fakat uzun zamandır scout ekibinin takip ettiği bir oyuncu. Eren Mert Uğur Uzuneli ekibinin, Trabzonspor oyuncu izleme ekibinin uzun zamandır takibinde olan bir oyuncuydu. 3 milyon euro bonservis bedeliyle takıma katıldı. Yıllık 1 milyon euro maaş alacak. Ve canlı da yerinden birçok defa izlenen bir oyuncuydu Wagner Pina. Aslında buradan önce Pedro Malheiro'ya değinmek lazım. Pedro Malheiro ilk olarak Trabzonspor'un Thomas Meunier'i takıma kattığı kış transfer döneminde Trabzonspor'un transfer gündemine geldi. Oyuncu izleme ekibinin uzun zamandır takip ettiği bir oyuncuydu. Fakat o dönem Pedro Malheiro'nun kulübü Trabzonspor'dan 3-3,5 milyon euro arasında bir bonservis bedeli talep etti. Bu Trabzonspor'a çok yüksek gelince Trabzonspor Pedro Malheiro'dan vazgeçti ve Thomas Meunier takıma kattı. Thomas Meunier'in takımdan ayrılması sonrasında da hemen aynı gün Pedro Malheiro için girişim yapıldı ve Pedro Malheiro takıma katıldı. Malheiro'nun Pedro'nun takımdan ayrılması sonrasında da Trabzonspor Wagner Pina'yı takıma kattı. Wagner Pina da şimdi gördüm ben birçok kişi aslında şu özellikleri atlıyor. Wagner Pina'da benim gözüme çarpan şöyle enteresan özellikleri var. Geçen sezon Portekiz Ligi'nin en çok başarılı ikili mücadele kazanan 14 oyuncudan biri. Bu bence çok önemli bir istatistik. Çünkü fizik gücü bakımından baktığımız zaman üstünlük kurduğu bariz ortada. Aynı zamanda maç başına top kapma ortalaması en yüksek 10 oyuncudan da biri. Ve maç başına başarılı müdahale ortalaması en yüksek 6 oyuncudan yine biri Wagner Pina. Aynı zamanda bence en önemli iki özelliği şu an sayacağım özellik. Birincisi geçen sezon Portekiz Ligi'nde en çok asist yapan iki sağ bek oyuncusundan biri. Diğeri de geçen sezon Portekiz Ligi'ndeki tüm defans oyuncuları arasında en çok asist yapan 7. oyuncu. Zaten geçen sezonki istatistiklerine baktığımız zaman şu an yanılmamak için bir daha bakıyorum. Geçen sezon Wagner Pina'nın ne yaptığına. 2 gol 4 asistlik bir performansı var. Ki baktığımız zaman biraz izlediğimiz zaman da hücum gücü yüksek, atlet bir oyuncu olduğu izlenimine kapılıyorsunuz. Öyle bir görüntü alıyorsunuz. Ki Fatih Hoca'nın zaten atlet ve hızlı bir takım kurma gibi bir düşüncesi var. Dolayısıyla hocanın oyun planına uygun bir profil. Ki sağ bek dışında sağ kanat bek de oynayabiliyor. Fatih Hoca'nın da 5-3-2, 3-5-2 veya 3-4-1-2 gibi farklı taktiklere çalıştığını bildiğimiz için Wagner Pina Fatih Hoca'nın oyun profiline çok uygun bir oyuncu. Dolayısıyla burada Trabzonspor açısından bence fayda sağlayacak bir oyuncu profili gözlemleniyor. Wagner Pina'nın ben Trabzonspor'a katkı sağlayabileceğini, hatta biraz abartı olacak ama Pedro seviyesinde bir katkı sağlayabileceğini düşünüyorum. Pedro'da da şöyle bir dipnot vermek istiyorum. Pedro Malheiro geçen sezon 6 gol 5 asist ise Trabzonspor tarihinde bir sezonda en çok skor katkısı veren sağ bek oyuncusu oldu. Yine bu da Pedro Malheiro da Trabzonspor oyuncu izleme ekibinin Eren Mert, Uğur Uzunali ekibinin tavsiyesi ve onayı ile takıma katılan bir oyuncuydu. Wagner Pina da aynı şekilde. Dolayısıyla burada tamamen oyuncu izleme ekibinin bir dahli var. Keza Batagov'da da, Batagov mesela 2023 yılından bu yana takip edilen bir oyuncuydu. 2023 U21 Avrupa Şampiyonası'nda izlendi. Daha sonra Antalya'da sanırım bir hazırlık maçında izlendi ve geçen yazda girişim yapıldı ve takıma katıldı. Zaten geçen sezon ortaya koyduğu performans da ortada. Batagov'da, Wagner Pina'da, Pedro'da oyuncu izleme ekibinin Eren Mert ve Uğur Uzunali'nin tavsiyesi ve onayıyla takıma katılan bir isimdi. Keza Paul Onuachu'da. Paul Onuachu 2023-2024 sezonunda Trabzonspor'a kiralık olarak transfer olduğunda transfer döneminin son günleriydi. Fakat transfer ediliş öyküsü Genk ve Midtjylland takımlarına kadar dayanıyor. O zamandan beri Eren Mert ve Uğur Uzunali'nin Trabzonspor Scout ekibinin takip ettiği listesinde olan bir oyuncuydu. Orada bir fırsat doğdu ve takıma katıldı. Bugün Paul Onuachu'ya baktığınız zaman 5.6 milyon euro bir bonservis bedeli Trabzonspor transfer oldu. Yıllık maaşı da 2 milyon euro. Yani baktığımız zaman bence çok pahalı değil. Çünkü bak Paul Onuachu'nun kemik bence bu Süper Lig'de 15 golü var en az minimum. Ki zaten 2023-2024 sezonunda Eylül ayında Trabzonspor transfer olmasına rağmen o sezon ortaya koyduğu performans ortada. Ayrıca o sezonda Paul Onuachu'da şöyle bir enteresan özellik var. Süper Lig'de bitiricilik yüzdesi en yüksek olan oyuncuydu. %24 olması lazım. Burada Edin Dzeko ve Mauro Icardi gibi Galatasaray ve Fenerbahçe'nin süper yıldızlarını geride bırakması bence çok ciddi bir durumdu. Ayrıca da yine o sezon Süper Lig'de dakika başına gol ortalaması açısından en başarılı isimdi. Yine Paul Onuachu hakkında birkaç bilgi vermem gerekirse Paul Onuachu 2020-2021 sezonunda Genk forması altında Belçika Ligi'nde 33 gol attı ve 1980 yılından bu yana Belçika'da bir sezonda en çok gol atan futbolcu rekorunu elinde bulunduruyor. Bu açıdan baktığımız zaman gerçekten çok enteresan bir özellik. Zaten Paul Onuachu kolay kolay gol kaçıran bir oyuncu değil bence. İstatistikleri de zaten ortada, attığı goller ve attırdığı goller ortada. Geçen sezon Premier Lig'de 4 gol atması belki biraz soru işareti olabilir.
O konuda da birkaç bilgi vermek istiyorum. Paul Onuachu geçen sezon aslında bence başarısız bir sezon geçirmedi. Yani gol atma sayısı bakımından belki düşük olarak sayılabilir ama istatistiklerine baktığımız zaman bence takım olarak bir başarısızlık yaşandığı için bu da Paul Onuachu yansıdı. Ama yine birkaç bilgi vermem gerekirse geçen sezon Premier Lig'de maç başına isabetli şut sıralamasında Paul Onuachu 292 futbolcu arasında 16. sırada yer aldı. Yani baktığımız zaman aslında Paul Onuachu maç başına çok sık isabetli şut atabilen bir görüntü ortaya koydu. 1,3 ortalama yakaladı ve %44 isabetli şut oranı yakaladı. Yani neredeyse her iki şutundan biri isabet yakaladı. Ki Premier Lig'deki kalecilerin de ne kadar başarılı kaleciler, savunma oyuncularının da keza yine ne kadar başarılı savunma oyuncuları olduğunu biliyoruz. Maç başına şut sıralamasında ise bu da çok enteresan mesela 300 futbolcu arasından 24. sırada yer aldı. Burada Gakpo, Diaz, Foden, Nunes, Bruno Fernandes gibi süper yıldızları geride bırakması bence çok dikkat çekici bir özellik. Premier Lig'de geçen sezon 3,6 gol beklentisiyle oynadı. 4 gol attı. Trabzonspor'da forma giydiği dönemde de 8 gol beklentisiyle oynayıp 15 gol atmıştı. Yani 7 gol attığı 7 gol, gol olması düşük gollerdi. Mesela keza Konya attığı gol o sezon çok enteresan bir goldü. Bununla beraber Paul Onuachu Trabzonspor'da 15 gol atarken bunların şu an bakayım bir hata olmasın. Galiba 8'ini ayakla, 7'sini kafayla atmıştı. Yani hem ayağıyla hem kafasıyla gol atabilen bir oyuncu. Yani mesela Peter Crouch gibi sadece kafasıyla gol atabilen bir oyuncu, ağırlıklı olarak kafasıyla gol atabilen bir oyuncu değil. Hem ayağıyla hem kafasıyla gol atabilen bir oyuncu. Dolayısıyla bence dünyada eşine çok az rastlanabilecek bir özelliklere sahip bir oyuncu Paul Onuachu. Çünkü hem açık alanda top sürebiliyor, hem kafayla gol atabiliyor, hem ayakla gol atabiliyor ve çok az sayıda gol kaçırabiliyor. Evet, şu an bakıyorum. 8'ini ayakla, 7'sini kafayla atmış. Ayrıca da bu 15 golünden 3'ü de duran top golü. Geçen sezon mesela Premier Lig'de %36 başarılı çalım oranıyla oynadı. Bence bu da çok dikkat çekici bir özellik. Premier Lig'de %36 çalım oranıyla oynayan bir oyuncu Süper Lig'de bence bu oranı çok daha yukarılara taşıyabilir. Geçen sezon Premier Lig'de aslında sadece bence düşük olduğu tek bir kıstas var. O da maç başına başarılı ikili mücadele kazanma karnesi zayıf. Orada Premier Lig'de en zayıf oyunculardan biri olarak gözüküyor Paul Onuachu ama Premier Lig zaten Süper Lig'in yani 2-3 gömlek üstünde bir lig. Dolayısıyla orada başarısız olması Süper Lig'de başarısız olacağı anlamına gelmiyor. Bence Süper Lig'de bu alanda çok daha başarılı bir görüntü ortaya koyacaktır.
Kısaca Paul Onuachu ve Wagner Pina transferlerinin Trabzonspor'a çok büyük katkı sunacağını belirtmek istiyorum. Onun dışında Elyounoussi Trabzonspor transfer gündemidir. 2,5 milyon euroya serbest kadar maddesi vardı. Bunu da ilk ben gündeme getirdim. Fakat orada Elyounoussi ve Danimarka'daki basın mensubu arkadaşımlar öğrendiğim bilgiye göre, ki zaten pek çok yayın organında bu bilgi çıktı. Elyounoussi Trabzonspor'a transfer olmak istemiyor. Kopenhag'da kalmak istiyor. Burada oyuncunun isteği makul karşılanabilir. Çünkü Kopenhag gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'ne mücadele edecek. Trabzonspor Avrupa Ligi'nde yok. Yani oyuncu belki şöyle düşünülebilir. Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek bir takımdan neden Avrupa Ligi'nde dahi olmayan bir takıma geleyim? Bu düşünce de olabilir. Fakat burada Trabzonspor bir sportif direktör kullansaydı, yani Avrupa'da önemli alışverişlere imza atmış bir sportif direktör kullansaydı bence Elyounoussi, keza Christopher Wooh'u, daha önce Petkovic'i Trabzon şehrine gelen ama şehri beğenmediği için takımlara şehirden ayrılan Damian de Silva gibi, Toki gibi, orta saha oyuncusu Toki gibi birçok futbolcuyu takıma kazandırabilirdi. Burada Trabzonspor bence artık bir sportif direktör hamlesi yapmalı. Fenerbahçe son yıllarda bu konuda gerçekten örnek bir performans ortaya koyuyor. Trabzonspor'un artık bir sportif direktör kullanması yönünde fikir belirtmek istiyorum. Çünkü oyuncuları bu şekilde ikna etmeniz daha kolay olabilir diye düşünüyorum. İlk videomu da bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Hem Wagner Pina'nın hem de Trabzonspor hem de Paul Onuachu'nun Trabzonspor'a çok ciddi derecede katkı sunacağını düşünüyorum.